Ki dağlar duman duman savrulur.
Yaklaşma, intihar eder. Sabahtan beri peşimdesin. Sapık mısın nesin? Sikerim belanı seni.
Anladın mı lan orospu?
Gel beraber atlayalım gel.
Yaklaşma.
Öl öl öl.
Deli. Dur, Assassin's Creed. Woo! Gel otur yanıma. Atla lan buraya yarra.
Allah. Allah.
<laughs> Ne yapıyor?
Gel otur yanıma.
Oğlum siz var ya, ne kadar kahpe bir insanmışsınız lan.
Abi biraz çabuk gel abi. Biraz çabuk gel.
Bende de var, bende de. Aha tamam, şunlardan bir para toplayalım beyler.
Vay vay.
Hayırlı olsun.
Ceplere boşaltın lan yarrak kafalılar.
Beyler boşalt cepleri. Banka önündesiniz, çektiniz gördüm çabuk.
Boşalt lan.
Beyler ceplere boşalt.
Gördünüz, çektim para çekişinizi gördüm.
Beyaz gel buraya, gel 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 oğlum, ver parayı. Para ver. Para ver,
Para boşalt.
Burada soygun yapamazsınız ki.
kafana vururum. Para ver kardeşim. Parandan vereceksin yoksa öldürmek zorunda kalırım seni. Bir kısmını vereceksin.
Oğlum çekerken gördüm lan.
Boşalt lan.
Veriyor mu vermiyor mu?
Boşalt lan.
<laughs>
Burada soygun yapamazsınız ki.
Oğlum boşalt lan.
Burada soygun yapamazsınız ki.
Kardeşim ondan al parayı.
GoPro'm var.
Siyahlı sen de GoPro'nu siktirtme bana burada.
GoPro'm var.
GoPro ne la? GoPro ne la? Boşalt la.
Seni öldürüyoruz mu? Silah mı tutuyoruz? Diyor, silahla soyamazsın demişler. Sopayla soyamazsın diye bir şey dememişler.
Bak. Hadi para ver.
Veriyor mu?
Hadi para ver lan.
<laughs>
Para.
Görüyor musun bunu?
Seni burada var ya kuzu çevirme yaparız.
Para.
Sikeriz belanı söyleyeyim.
Para. Döve döve kalla paça seni.
<laughs> Parayı sökülüyor mu sikerim mi belanı?
Bekleyin, bekleyin. Devlet çağırın, bekleyin.
Ya lan devlet benim lan.
Devlet biz oğlum.
<laughs> Kırmızı ellemiyorum sen de.
Reis gel bak, şu bayrağı görüyor musun?
<laughs>
Ama bayrağı. Al bak bayrak. Bu da yarrak. Abi bayıldı ya açlıktan.
Geçmiş olsun.
Abi sen de bir dürümden ısır. Bana amına. Tamam.
Allah!
Aa, orospunun iyi.
Beyler ileride de bir topluluk var gibi.
Hastane yeri kafam kanıyor.
Dur dur, ileride bir topluluk var. Lan sopayı çekin, üstlerine koşalım. <laughs> Çek.
Vurma işte orospu çocuğu.
Çek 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 sopayı çek. Beyler siz buraya geldiniz, izin aldınız mı?
Nasılsınız?
He?
İyi siz.
Yarram izin aldın mı? Ne yapıyorsun lan? Ananı ne yapıyor bu orospu?
Göster güzel.
La sen ne diyorsun süper?
Ses kafana vururum, öldürürüm seni ha. Kabadayıyım. İstediğimi derim, istediğimi de içerim.
İstediğimi de vururum.
Geldim <gasps> Ne oluyor?
De çıkır taradılar. Es.
Ezerim bu arada bunları bak. Bunlar ne yapıyor?
Es es es.
Ne yapıyorsun sen amına koyayım? Ezip duruyorsun. Tanımadığın adamı tarıyorsun. Ha yarram. Sikerim ben lan.
Kanka çocuk gelmiş başına silah nerede diyor, heyecan yaptı.
İnin silahını al.
Seni
Bekle bekle amına koydum oğlum siz. Oğlum siz kimsiniz lan durduk yere adamları öldürüyorsunuz ha? Ha? Kimsiniz oğlum durduk yere adamları öldürüyorsunuz? Ananı sikim canım bir.
KO.
Kel sen hayırdır ya benim aracımın yanına geldin? Oğlum senin bıyıklarından tutar tavana sarım, benim canımı sıkma bak. Mikrop. Canımı sıkma benim uzun burunlu.
Benim canımı sıkma bak.
Ne diyorsun lan?
Sinirlenmeye
Sinirlenmeye mi başlıyorsun? Lan sen sinirlensen kaç yazar? Uzun burunlu istavrit. Otobüs kafalı. Kara pantolonlu
Seni pis ederim ha.
Senin kara pantolonunu sikerim. Lan sen kafana vururum kel kafanı var ya. Krem şantiye dökerim. Tokatçı berber gibi var ya tokatlarım sen. Yere vururum lan.
Güvenli bölge
Bana mermi alsana mermi.
Kardeşim bekle.
Bol bol al.
Hepinizi sopalayacağım.
Orospu Mermi.
Hepinizi alacağım. Bol. Babasını yeri kaldırıyor sanki. Bol bol alıyor bunu. Ne yapıyorsun lan sarı civciv? Ananı sikeyim.
Hocam taciz.
Nasıl yıktım elemanı?
Gözüm kırıldı amına. Ananı.
Yazık lan.
Bari öldür de hastaneye gittim ama.
Uf, canım sıkıldı ya, ne yapsam, arabayı mı tekmelesem? <laughs> Adamları döveceğimi sanıyor. Ne yapıyorsun gerizekalı, bana vuruyordun aptal çocuk.
<laughs> Arabayı tekmeliyor.
Mal falan mısın kanka? Önceki videoda hatırlıyorsun değil mi? Böyle bir hareket yaptığın zaman nasıl dövmüştün? <laughs> Döveceğim yine amına kodum çocuğu. Önceki videoda hatırlıyorsun değil mi nasıl dövdüm seni? Kanka benzin yok, bitti. <laughs> Ne yapacağız? Benzin bitti.
Vuracak bana vuracak.
Vallahi vurmayacağım. Vallahi yemin ederim vurmayacağım. Benzin bitti, ne yapacağız? Benzin bitti. Alo.
Yalan söyleme var.
<laughs> Yemin ederim yok.
Aa yok amına koyayım. Aa! Amına koydum çocuğu seni. Nasıl biliyorum ama doyacağım. Ananın amına koyarım orası evladı.
Deli lan bu şempanze amına.
Kerim. Oğlum salak mısın sen evladım?
Hop ananı.
Geliyor geliyor ananı sikecek koyacak videom.
Ökkeş gir.
Öldü amına koyayım.
Gir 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 gir.
Lan amına koydum gel lan buraya.
Gel lan.
Gel lan.
Ökkeş vur zombi.
Nereye beyefendi, işaret atın gidelim.
Neyin işareti lan? Ananı attım.
Lan kara ailesinden misiniz lan?
Amcayı karalardanız.
Ayıp oluyor yanında.
Amcığı karalardanız reis biz, var mı?
Bas.
Ya.
Ha, var mısın? Amcığı kara. Amcığı kara ailesinden çıkıyor.
Ne müziği ya? Senin müziğinle mi uğraşacağız? Bizi bıraksana.
Elimde sigaram yanımda.
Allah Allah, mal mı ne o? Kapat lan.
Bunun içinde bekliyorsun, sahibi gelirsin inmiyorsun.
Oo Sedat Bey, nasılsınız, iyi misiniz? Aracınız yakıyor ya.
Eyvallah.
Bu hangi model öyle?
Bütün arabalar bizim ya buradaki. Mesela bak şu da benim. Bak gel göstereyim. Aha da bu.
Bu benim ama ya beyefendi. Olmuyor.
Seninse ben nasıl biliyorum? Ben avukat. Selim Seres.
Rica ederim böyle.
Avukat mısın? Öyle hemen mermi sıkınca camlar inme olayı yok. Özel camlar bunlar.
Kanka banlandım.
Biz buraya gelene
Ne kadar neler çektik. Gel otur yanıma öyle.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Five Live'da bildiğiniz üzere oynuyorum ve düzenli olarak Five Live videoları da atıyorum kanala. Güzel komik anlar cidden çıkıyor çünkü sunucuda silahtır, odur budur birçok şeyi kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde arkadaşlar para da alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi promo kodum RACONSAL. Raconsal kodunu kullanıp arkadaşlar direkt 15.000 doların sahibi olabiliyorsunuz ve 14 günlük gümüş VIP pakette elde edebiliyorsunuz. Orta taraftan Türkiye seçiyorsunuz. Aşağı tarafa iniyoruz yavaş bir şekilde. Burada GTA 5'iniz yoksa GTA 5 alın. Eğer orijinal GTA'nız varsa Steam veya Epic Games'ten GTA aldıysanız arkadaşlar direkt launcher'ı indirip oyuna giriş yapabilirsiniz. RHMP'ye girdim arkadaşlar şu anda. Buraya Five Live yazıyorum ve en üstte Five Live RP Türkiye arkadaşlar. 350 oyuncu var şu anda oyunda. Sizler de bu deneyimi yaşayın diyorum. Çünkü cidden arkadaşlar Five Live beni sarıyor. Ben de yayınlarda ve videolarda görmüş olduğunuz üzere ne zaman gelecek o özgür günler? Gel otur yarrama Expo.
Öyle. Görsünler de gülsünler. Masum ananı. Bir güzel siksi. Kanks morgda doğdum. Kanks morgda.
Morg. Şey mi diyorsun o zaman, gideceğimiz yer morg, kırmızı tıbar. Ananın amına koy. Ne yaptın lan, ulti attın orospu.
Sen polis aracıyla mı geldin?
Hayır geldim bak, korna çalıyorum.
Sen gözükmüyorsun yine.
Kırmızı montlu orospu çocuğu, gel şuraya atla.
Hani la?
Vay senin ananı doğranı.
Neredesin?
Memur bey, benim beyaz aracımı görüyorsunuz mu?
Görüyorum efendim.
Kırmızılı görmüyor, kör herhalde. Sakat orospu çocuğu.
Ben niye görmüyorum amına koyayım?
Az önce de aynı yolda girdim be adam. Hiç mi utanman anlamı yok. Gören var aracı? Bak görüyor musun? <laughs> Ananın amına gir.
Al ananın amına sok bunu bak, orospu çocuğu burada ne yazıyor bak. Bak ananın amına yaklaştırıyorum bak, oku amına kodum.
Kanka görüyor musun artık aracı?
Şu mu?
Amına kodumun çakalı. Milleti kandırıyorsun burada pezevenk. Çoluk çocuğa yürüyorsun burada amına kodumunu.